Hepsi bu kadar yani.
Evet.
Bütün dansçılar var yani bu katalogda, öyle mi?
Evet söyledim ya size, tanımıyorum o çocuğu, buradan değil.
Eminsiniz yani. Derin'i korumak için bana yalan söylemiyorsunuz.
Bana hakaret ediyorsunuz ama.
Şu an incelik düşünecek halde değilim hocam, kusura bakmayın. Eğer bu herifi gerçekten tanıyorsanız söyleyin.
Hayır tanımıyorum ve size bin kere söyledim. Kime istiyorsanız sorun. Ama lütfen rahat bırakın bizi artık.
Arkadaşlar, hey! Bu herifi tanıyor musunuz?
Rica ediyorum. Rica ediyorum, komik oluyorsunuz. Lütfen dışarı çıkın. Terk edin salonu.
Tekin Bey iki gün daha sabredeceksin diyor. Neyine sabredeceğim dedim.
Bence de siz ayrılamazsınız. Mesela ben hala inanamıyorum bu olanlara. Çünkü çok saçma yani, anlıyor musun? Yani bir düşünsene, Derin gemici bir oğlanla falan yani. İnanmak mümkün değil.
Bence de. Var bunda bir şey.
Ben bir tuvalete gidiyorum.
Hem Tekin Bey sabret dediğine göre sabret.
Zeyno şundan gözünü ayırma. Bir numara çeviriyor. Öğren, herifle görüşmeye devam ediyor mu?
Saçmalama, ne görüşmesi artık, deli misin?
Sen beni dinle hadi.
Hı.
Büyük pişman edeceğim Derin'i. Maymun etti beni el aleme.
Kızım adam bütün gece sizi takip etmiş ya. Resimleriniz önüne gelmiş fotoroman gibi.
Yiğit de öğrendi yani.
Ah, e, yok anneciğim geç kalmam merak etme. Çok öpüyorum. Onların da selamı var. Annemin çok selamı var.
Ay çok öpüyorum Ebru teyzeciğim.
Duydun mu anneciğim?
Duydu mu?
Hayır ama artık kapamam lazım.
Aslı çok huzursuzum. Kim olduğumu öğrendiyse çok ayıp oldu çocuğa. Benim hemen Ali'yi bulup durumu anlatmam lazım.
Kızım sen hasta mısın ya? Eğer oğlanla bir kez daha görüşürsen esas ayıp o zaman olur. Bana bak Derin, asabımı bozma, benden habersiz de bir şeyler yapma. Yiğit! Yiğit nereye?
Ne oldu? Oğuz nereye?
Herkesin gözü üzerinde. Rahatsız oldu tabii haliyle çocuk. Aslı seni evine bırakır.
Aa, e, ben de geleyim.
Hayır, olmaz.
Of ya, bizim de hayatımızın içine ettiler. Darma duman olduk.
Hadi Zeyno ben seni bırakayım.
Derine gidelim.
Ya bence Derin'den uzak durmak en iyisi bu aralar. Yani bana Yiğit mi Derin mi desen ben Yiğit derim.
Aynen.
Tabii. Aa, teşekkür ederim.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Good morning.
Oğuz yolla şunları.
Evet kızlar. Hadi gidiyoruz artık. Hadi. Tamam. Hadi.
Görüşürüz.
Kunta ne haber? Yok yani bir şey daha. Anladım.
Gittiler.
Tamam. Hı hı. Bilmiyorum. Pazartesi nasıl olsa gelecek o it herif belgesi için. O zaman halledilir. Aman atlamayın ha. Okey.
Derin'in fotoğraflarını çeken paparazzi trafik kazası geçirmiş.